Oho! Hadi bakalım küçük ayı yavruları kalkın, kış bitti.
Ne oldu? Bir şey mi oldu Aslı yenge?
Aa, ben de size aynı şeyi soracaktım biliyor musunuz? Ne oldu? Piyangodan para filan mı kazandınız? Evden mi taşınıyorsunuz?
Yo.
Demek ki hala benim kurallarıma göre yaşıyorsunuz değil mi? O halde kalkın! Kalkın canım hadi!
Aslı yenge, bugün pazar.
Pazar mı? E bundan size ne? He? Bir tek mahalle bakkalları pazar günleri çalışmaz. Siz mahalle bakkalı mısınız? Ha? Yok. Saate baksanız da kaç oldu canım? Haberiniz yok saatten. Dokuz buçuk.
Dokuz buçuk değil Aslı yenge, saat daha yedi buçuk.
Ah, da... Aa. Ah, gözlerimi bir doktora göstermem lazım herhalde. Aman canım neyse. Hadi eskiler ne demiş? Ağaç yaşken eğilir demiş. Kalkacaksınız çocuklar, daha bir sürü işiniz var. <laughs> Önce odanızı toplayacaksınız. Aç parantez. Çarşaflar silkelenecek, yerler silinecek, eşyalarınız katlanıp katlanıp dolaba yerleştirilecek. <laughs> Kapa parantez. E daha sonra kendinizi temizleyeceksiniz tabii. <laughs> Aç parantez, banyo yapacaksınız, tırnaklarınızı temizleyeceksiniz. Kapa kapa. Yok kapamayın parantezi, kapamayın. <laughs> Tırnaklarınızı güzel temizlemezseniz kerpetenle sökerim tek tek. Şimdi parantezi kapatabilirsiniz, tamam mı çocuklar? E hadi bakalım, bütün bunları yapmak için tam on beş dakikanız var. Bekliyorum. <laughs> Aa. Sakın kurtuldum zannetmeyin. Bu kapı zili sizi hiçbir şeyden kurtarmıyor. Hayatınız boyunca burada olacaksınız. Uzun yıllar bizi bekliyor çocuklar. Hadi bir tanelerim, hadi. Hadi bir sürü işimiz var, hadi.
Uykusunu iyi alamadı galiba.
Bu evde uykusunu alamayan sadece biziz.
Bir de çocuk gelişimi için uyku çok önemlidir derler. Ne güzel uyuyorduk.
Yani ev evlilikten çıktı, iyice yetimhaneye döndü canım. Oh vallahi Ekrem Bey eli şırfıntılarıyla fingirdesin. Ben burada onun şımarık yeğenleriyle uğraşayım. Evin hizmetçisi miyim, bakıcı mıyım, hanımı mıyım belli değil yani. Geldim, geldim. Ay müstesna, sen de bir anahtar yaptır artık kendine canım. Ben mi sana hizmet edeceğim bundan?
Tabii hizmet edeceksin babana, tabii.
Aa, baba?
<laughs> Baban ya. Telefon numaramızı unuttun, Allah'tan yüzümüzü unutmamışsın.
Neyse hadi kızlar. Aslı yengeyi duydunuz. on beş dakikamız var.
Ee, keşke hayvanlarla konuşmaktan başka gücüm olsaydı. O zaman size yardım edebilirdim belki.
E sen de battaniye katlama gücünü kullanabilirsin.
Siz yormayın ablacıklar. Ben özel gücümü kullanırım. Bütün odayı toplarım.
Biraz da ben yardım edeyim. Bu işte tamam. Aslı yenge kaç dakikamız var demişti?
Hmm, on beş dakika.
Heh, iyi. Banyo yapmak için de on üç dakikamız var demektir.
İyi, ben birinciyim.
Hayır, ilk ben gireceğim.
Nazlı?
Nazlı?
Senin ne işin var burada?
Aa, eşek sıpasının söylediğine bak. Ne demek kız o?
<laughs> Yok yok, öyle şaşırdım biraz seni böyle karşımda görünce.
Gideyim istersen.
Onun için yani.
<laughs> Hop hop hop.
Ay canım, hoş gel.
Öp, öp bakalım önce hadi.
Heh, pardon babacığım.
Hmm. Şimdi gel bakalım.
Ay babacığım.
Gel. Aslan kızım benim canım. Benim güzel kızım iyi mi bakalım ha?
<laughs> İyiyim baba. Gerçi az önce ciğerlerim ağzıma geldi ama iyiyim. <laughs> Ee, böyle dikilip durmayalım istersen.
<clears throat> Dokunma, dokunma.
<clears throat> Hizmetçi yok, bavulu ben alayım.
Senin karşında bin dokuz yüz elli bir Türkiye Liseler Arası Güreş Şampiyonu Müstakil Karadut var. Kendi bavulunu kendi taşır. Yürü bakalım.
Hadi bakalım.
Ee, anlat bakalım kızım, ne var ne yok. Damadım nasıl? Bana bak, torunum nasıl, torunum?
İyiler, iyiler babacığım. <coughs>
Maşallah, maşallah. Evde pek güzelmiş hani. Ha?
Evet babacığım, öyle sıkış tepiş idare ediyoruz işte. <coughs>
Ee, hem İstanbul'daki işlerimi hallederim, hem de birkaç gün çocuklarda kalır, onların yüzünü görürüm diye kalkıp geldim.
Ne iyi ettin babacığım. Ay biz de nasıl özlemişiz. <laughs>
Çok güzel bir sürpriz yaptınız efendim. Çok uzun zaman olmuştu görüşmeyeli.
Evet, bayağı uzun zaman olmuştum. En son bu ev yapılırken gelmiştim.
Evet, hatta inşaatı beraber gezmiştik.
Evet, evet, evet. Ee damat, ne var ne yok anlat bakalım.
Damadın çok iyi babacığım. Bugünlerde bol bol kek yiyor. Keke pek düştü. <laughs>
Kek mi? Ne keki?
E, bayağı bildiğin kek canım. Üzümlü, fındıklı. Ama Ekremciğim fındıklısını daha çok seviyor. <laughs> Ay görsen damadın öyle güzel fındık kırıyor ki. <laughs>
Aslıcığım şimdi babanın önünde ne gerek var böyle şeylere? Ha Kıvılcım gel canım, gel, gel, gel.
Aa, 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 aa. Benim Kıvılcımım bu mu? Hay Allah! Kız sen ne kadar büyümüşsün.
E, herhalde sabit mi kalacaktım?
Kıvılcım, neler söylüyorsun yavrum? Kalk bakayım dedenin elini öp. Çabuk çabuk hadi.
Iy, hayatta öpmem.
Kıvılcım, odana kapatırım seni. Kalk çabuk dedenin elini öp bakayım hadi.
El öpenlerin çok olsun güzel torunum. Gel bakayım ben de seni öpeyim.
Ay, bir de sulu sulu öptü ya.
Aa, burada bir şeyler var galiba. Neymiş acaba dersin ha? Vay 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 saklanıyor da. Aa, okus pokus. Bir on lira varmış. Al bakalım bu senin.
Bu ne bu?
E para kızım, on lira. Deden harçlık veriyor, alsana.
Bak ne diyeceğim. Ben sana yirmi lira vereyim. Bir daha böyle şaklabanlıklar yapma, olur mu?
Kıvılcım, ne dediğinin farkında mısın sen?
Kıvılcım çok ayıp yavrum.
Aa, babacığım sen onun kusuruna bakma, çocuk işte.
Ne kusuru kızım? E çocuk içinden geldiği gibi konuşuyor. Boş ver.
Ekrem, bana su getir.
Bunalımda, varmayalım üstüne. Hadi canım, hadi. Hadi. Ay babacığım aslında hiç böyle bir kız değildir. Gerçekten çok uyumlu, çok pozitif bir kızdır ama Ekrem'in yeğenleri geldiğinden beri huyu değişti çocuğumun.
Ekrem'in yeğenleri mi?
Ya Ekrem'in yeğenleri tabii. Eve geldikleri günden beri nasıl ezdiler, sindirdiler çocuğumu anlatamam baba.
Gerçekten mi?
Gerçekten babacığım. Yani üç ayda kendileri gibi agresif, böyle asık suratlı bir kıza çevirdiler Kıvılcım'ı.
Al canım.
Şöyle koy, sonra içeceğim.
Aa kızlar gelin bakalım, ben de şimdi sizi çağıracaktım.
Ah, Metiyen çomağı hazırla.
Efendim?
Ee, iyi insan lafının üstüne gelirmiş. Biz de kızlardan bahsediyorduk da onu diyorum Ekrem'ciğim.
Efendim takdim edeyim. Bunlar benim yeğenlerim Selin, Leyla ve Nazlı. Beyefendi de Aslı yengenizin babası Müstakil Karadut.
Hoş geldiniz efendim.
Vay. Hoş bulduk yavrum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Numara numara.
El öpenleriniz çok olsun güzel kızlarım. Damat, bunlar ne akıllı ne güzel şeylermiş.
Evet efendim, hepsi de pırıl pırıl cin gibidir.
Ya ya. Dışı seni, içi beni yakar.
Ay yalakalar.
Siz Kıvılcım'ın dedesi misiniz?
Evet. Kendisi kabul etmese de dedesi.
Ben dedelerimi hiç görmemiştim de.
Ya.
İkisi de annemle babam gibi cennetteler.
Bakın çocuklar, aklıma ne geldi biliyor musunuz? Bana dede der misiniz?
Aa. <laughs> Ay ya, daha neler baba komik adam.
Ne var Aslı? Hiç olmazsa torun sevgisini doya doya yaşarım.
Ay bir de nüfusların üstüne aldırsaydım ama. Ay bunadı iyice bu adam Ekrem.
Sen karışma Aslı. Çocuklar, anlaştık mı?
Tamam dedeciğim.
Tamam dedeciğim.
Ay, dede diyen dillerinizi yesin dedeniz. Ah güzelim benim.
Aa, burada bir şey mi var ne? Hı?
Ne oldu Müstakil dede?
Nazlı, acaba ne var burada dersin?
Bilmem.
Sincap mı var yoksa? Heh.
Bilmem ki.
Hop! Aa bak, bir on lira varmış. Al bakalım, bu senin. Şekerleme alırsın. Aa, al al. Dedelerin verdiği harçlık alınır. Tamam mı?
Çok teşekkür ederim Müstakil dede.
Aa, babacığım alıştırma bunları böyle. Sonra her gelenden para isteyecekler canım arsızlar.
Aslıcığım, kızların ne zaman arsızlığını gördün?
Ha işte çocukların avukatı da burada. Sen çocukların avukatlığını yapacağına gidip mutfakta kek falan yap Ekrem'cim ha. Fındık kır.
Aslı of.
Ha, Aslı ya. Oh, e çocuklar sizin dersiniz falan yok mu? Oturdunuz kaldınız burada. Hem dedeniz yoldan geldi. Hani dedenizin başı ağrıyor. Hadi çıkın yukarı. Kalk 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 kalk. Kalk.
Daha buradasınız değil mi Müstakil dede?
Buradayım yavrum, buradayım. Hadi şimdi siz çıkın derslerinizi yapın.
Of. Müstesna. Ay kahveler nerede kaldı? Brezilya'dan mı geliyor bunların çekirdekleri? Aa.
Geldim Aslan. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Nihayet. Oh. Ee, kaç kaç durum?
Ah sorma Aslıcığım, dört iki mağlubum.
Çok normal Ekremciğim.
Niye normalmiş?
E tabii normal canım. <laughs> Kumarda kaybeden aşkta kazanırmış. E sen de gani gani aşkta kazandığın için.
<laughs> Bunları konuşmuştuk Aslıcığım.
Buyurun Müstakil Bey.
Teşekkür ederim Müstesna Hanım. Aa, bu arada kurabiyeleriniz de çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Yani hayatımda yediğim en güzel kurabiyeydi.
Aman estağfurullah.
Oo, sen daha müstesnanın yemeklerini görmedin baba. Acayip güzel yemek yapar.
Ya.
Tabii bu göbeğin müsebbibi biraz da odur. Öyle değil mi Aslıcığım?
Bilmem. O göbeğin müsebbibi artık kekler mi? Buradaki kurabiyeler mi onu bilemiyorum.
<laughs> Evet, Sebai dü...
Sebayidü ama bu pullar benim pulum.
Tamam.
Aslı Hanım, akşama ne yemek yapayım?
Ay ne bileyim müstesna, mutfakta ne varsa yap bir şeyler, uydur işte.
E, yaprak aldıydım taze, onu sarayım isterseniz.
Aa, yaprak sarmaya da bayılırım hani ha.
E iyi o zaman ben yaprak sarma yapayım. Yanına da başka bir şeyler yapıveririm.
Maşallah, maşallah. Bu zamanda böyle hamarat bir kadın bulmak o kadar zor ki. Allah sahibine bağışlasın.
Ay, müstesna hadi ne saracaksan sar canım. Aa.
Peki Aslı Hanım.
Bu müstesna hanım evli mi?
Niye sordun baba?
Hayır, merak ettim, o kadar.
<laughs> İlahi baba yani sen de merak edecek başka bir şey bulamadın mı? <laughs>
Canım sadece evli mi bekar mı diye sordum, ne var bunda? Hani yani pazar günleri bile burada çalışıyordu onun için.
Dul babacığım dul. Kara dul.
Doğru mu?
Dul babacığım. Eşek kadar da bir oğlu var.
Çocuğu da var yani.
Ya şoför Zülfikar.
E şimdi oğlu da yanında olduğuna göre burada eşi?
Oh, Allah'ın rahmetine kavuşmuş, ölmüş gitmiş babacığım. Ay ne karıştırıyorsun bunları? Ölmüş ama eceliyle mi öldü? Müstesna Hanım yemeğin arasına bir şey mi koydu artık onu bilemiyorum, günahını almayayım.
Aslıcığım nereden çıkarıyorsun bunları Allah aşkına?
Babacığım, Ekrem'in e, kekleri ne kadar çok sevdiğinden bahsetmiş miydim sana?
Öhö öhö, dört cihar.
Yani helal olsun kadına. Maşallah.
Ay babacığım amma abarttın yani. Alt tarafı bir kurabiye yapmış canım, helal olsun filan diyor bir de. İşi bu işi. Bize e, kurabiye yapsın, börek yapsın, evi temizlesin diye veriyoruz para.
Canım ben kurabiye için söylemiyorum ki. Baksana koskoca çocuk yetiştirmiş hem de bu zamanda. Ya zaman dedim de aklıma geldi. Kaç yaşlarında?
E, altmış beş seksen filan.
Yuh! Yani yuh zara bak.
Amma abarttım be kızım. Olsa olsa kırkında ya var ya yok. Ha.
E, ya kırk seksen yani ne fark eder ki? Hayat kısa babacığım yani.
Yengecim, ben biraz daha tavuk alabilir miyim?
Ay, tabii ki alamazsın. Tavuk çiftliğimiz mi var bizim çocuğum ha? Herkese sayılı yapıldı hem. Böyle şımarıklığa devam ederseniz tabldot usulüne geri döneceğiz ona göre yine de.
Aslı, ne yapıyorsun sen kızım? Çocuk ne istiyorsa versene.
Babacığım e, sen daha almadın tavuğunu da.
Boş versene, ben de yemeği veririm. Zaten Müstesna Hanım dolmaları öyle lezzetli yapmış ki neredeyse parmaklarımı yiyeceğim. Çocuklar ne istiyorsa ver hadi, hadi.
Teşekkür ederim Müstakil dede.
Bir şey değil benim güzel kızım, bir şey değil.
Ben de alabilir miyim yengecim?
Ben de.
Zıkkımın pekini yiyin. Alın hadi alın. Hı.
Bu ezikler bir şey çeviriyorlar ama ne?
Yani Müstesna Hanım, size de sürekli eziyet veriyoruz yani.
Estağfurullah Müstakil Bey, vazifemiz.
E, evet baba, vazifesi. Aybaşı geldiğinde tıkır tıkır alıyor maaşını.
Aslıcığım ne biçim konuşuyorsun Allah aşkına?
Evet Aslı, sen karışma hem. E, Müstesna Hanım, e, iki dakika oturun isterseniz. Hem istirahat buyurursunuz hem de iki kelam etmiş oluruz.
E, yani Aslı Hanım, ben şincik oturayım mı?
E, otur hadi otur otur. Bütün gün oturmuyormuşsun gibi.
Ee, demek siz de benim gibi eşinizi kaybettiniz.
Ah <laughs> babacığım, annem ölmedi ki maşallah, sapasağlam.
E canım, mecazi anlamda diyorum belki. Hem annenle boşandığım gün öldü benim için.
Ay tamam baba, bu konuyu açmayalım, takıl sen.
Canım ben açmıyorum ki zaten, hep sen açıyorsun. Ne diyordum efendim?
E, ne diyordunuz?
Ee, efendim, yalnızlık sadece Allah'a mahsustur.
Ya öyle.
Ekrem, ay babam niyetini bozdu, bir şeyler yapsana.
Ne var bunda canım? Tatlı tatlı sohbet ediyorlar.
Ay kaygısızsın işte.
Ee, biz kullar için birlikte yaşlanacağı bir hayat arkadaşına ihtiyacımız var.
E, e, tabii birlikte yaşlanmak için yaşların biraz denk olması lazım değil mi babacığım?
Aslı.
E, tamam sustum.
E, misal ben. E, efendim bir iki kelam edebileceğim, e, koruyup kollayabileceğim, hamarat, evini çekip çevirecek bir kadınla...
E, müstesna.
Buyurun Aslı Hanım.
E, şey, fasulyeyi ısladın mı?
Hangi fasulyeyi?
Hani konuşmuştuk ya, yarın için fasulye yapacaktın, onu diyorum.
Öyle mi konuşmuştuk?
Müstesna ne kadar unutkansın. Kalk hadi fasulye ısla, kalk kalk kalk.
Peki Aslı Hanım. E, Müstakil Bey, ben beş dakikada fasulyeyi ıslayıp gelirim hemen.
Beş dakika. Ve şey müstesnacığım, e, semizotu vardı ya dolapta. Onu da ayıklayıp bir güzel e, yarına hazır edersen sevinirim. Yapraklarını tek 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 temizleyiver yalnız. O da yarım saat. Ha müstesnacığım. <laughs> Bir de helva kavurursan çok sevineceğim. Canım çekti de. <laughs>
Emredersiniz Aslı Hanım.
İnanılır gibi değil.
Ne inanılır gibi değil babacığım?
Şu müstesna hanım diyorum. Başkasının evinde böyle özveriyle çalışırsa kim bilir kendi evinde ne mucizeler yaratır.
Ya değil mi?
Senin de dikkatini çekti mi Aslı'cığım?
Ne?
Baban canım.
Ne olmuş ki babama?
Bizim müstesnadan pek hoşlandı.
Ay aman saçmalama canım, ne alakası var Ekrem?
Niye canım? Belli mi olur? Gönül bu.
Aman Ekrem, yatarken ağzını hayra aç. Hem daha öteki suçlarını unutmadım ben senin.
Canım ben bir şey mi diyorum? Ben gördüğümü söylüyorum. Müstesna babanın hoşuna gitti. Bütün bu.
Ay Ekrem saçmalama. Yani bir hizmetçi parçasından niye hoşlansın ki babam? Hoşlanacağı kadın mı kalmadı etrafında? Elini sallasa ellisi. Hem şunu söyleyeyim. Babamın seçimleri benim seçimlerimden her zaman daha iyi olmuştur. Halim ortada.
Düşünebiliyor musun? Mesela baban müstesna ile evleniyormuş. Mesela müstesna senin annen oluyormuş. <laughs> Hadi Allah rahatlık versin.
Ay ne diyorsun sen Ekrem? Saçmalama Allah aşkına. Olacak iş mi? Bana bak, sen bu evlenme işine fazla taktın. Kekler dokunmuş olmasın. Ha? Gaz yaptı herhalde beyninde.
Ne keki Aslı'cığım?
Ay tamam Allah aşkına dön yat, tamam tamam.
Oh, Aslı kızım öp bakalım annenin elini.
Anne, anne, anne,
Evet, biz Müstesna Hanım'la evlendik. Bundan sonra bu evin hanımı Müstesna annendir. Sen de evin cici, uslu kızı olacaksın, tamam mı?
Evet, tek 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 parmaklarımı öpeceksin.
Hadi. Aa bak kardeşin de geldi işte. Gel oğlum gel.
Kardeşim mi?
Evet.
Hayır.
Ne haber ablişko? Bundan sonra ben senin kardeşinim ha.
Ah, ah, olamaz, o olamaz, olamaz bu.
Olamaz dediğinde aklıma geldi. Elbette bundan sonra ev işlerini ben yapmayacağım. Çamaşır, yemek, temizlik, bulaşık hepsini sen yapacaksın. Sevgili üvey kızım Aslı.
Ablacığım aklıma gelmişken bundan sonra harçlıklarımı senden alacağım. Bak elli lirası bile eksik olsun fena bozuşuruz ha. Bana bana.
Ah, şimdi doğru mutfağa marş marş. Ah, bize dolma saracaksın. Böyle böyle dolmalar saracaksın. Yanına beş çeşit yemek daha istiyorum.
<laughs> Babacığım bir şeyler söyle şunlara.
Aa, beş çeşit yemek yeterli mi? Emin misiniz?
Aa, yeter yeter. Aslı'yı daha fazla yormayalım. Onun çok işi var.
Hı? Duydun değil mi Aslı? Hadi şimdi doğru mutfağa. Marş marş. Hadi bakayım, hadi, hadi.
Kop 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 bana bana kop bana bana kop bana bana kop bana baba.
Aa, sen hala soğan mı doğruyorsun aptal kız? Bana bak, on dakika içinde yemek hazır olmazsa sana akşam yemeği yok ona göre. Ona göre. Sersem tembel şey.
Peki anneciğim.
Ağlama. Rencide ederim seni. Ağlama.
Allah'ım bunlar bir rüya olmalı. Bir an önce uyanmak istiyorum. Dertler derya olmuş, ben de bir sandal. Devrilip batmışım, boğulmuşum ben.
Boğulursun inşallah, inşallah, inşallah. Oo, sen çamaşırları bu hızla yıkarsan on günde bile bitmez bunlar. Ne uyuşuk kızmışsın sen öyle. Şimdi sokacağım kafanı o leğenin içine, o olacak.
Bir şey sorabilir miyim? E, çamaşır makinesi varken ben niye leğenle yıkayıp da eziyet çekiyorum?
Olmaz. Ben kocasının parasını düşünen bir kadınım. Elektrik boşa harcansın istemem. Şimdi tek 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 yıkayacaksın bu çamaşırları.
Ama anneciğim.
Anne deme bana. Anne deme bana. Müstesna hanım diyeceksin. Yoksa rencide ederim seni Aslı. Onları da yıkayacaksın. Hemen.
Ama Müstesna Hanım ben.
Aması maması yok. İtiraz istemem. Müstakil. Kocacığım. Şeker beyciğim. Geliver hele çabuk. Bu kız hiç söz dinlemiyor. Cadı bu, cadı.
Bana bak Aslı, kızım mızım demem basarım tokadı ha. Bana adıyla sanıyla pehlivan müstakil derler. Bir çaktın mı tokadı mancınık gibi fırlar gidersin. Hadi oyalanma çabuk, yıka bakayım şunları, yıka bakayım şunları, yıka bakayım şunları.
Aa, ne oluyor be? Ne oluyor be? Ne oluyor? Yıkamam, yıkamam yok. Aa! Ay Ekrem, Ekrem kalk, kalk, kalk.
Ne oldu Aslı'cığım?
Hep senin yüzünden yatarayak kabuslar görüyorum. Hem ben seni affettim mi de geldim burada yatıyorsun. Kalk yerine çabuk kalk.
Fesübhanallah.
Ben sana gel demeden gelmeyeceksin yanıma Ekrem. Henüz seni affetmedim, anlıyor musun beni? Allah'ım sen keçilerime mukayyet. Aa, aa, ne dedim, ne dedim ben? Aa. Gidip sessiz sessiz ağlayayım bari.
Uf, işte bu çok kötü oldu. Of, çok fena sıkıştım. Ama nereye yapacağım? Kızların üçü de uyuyor. Ay, ortalık yere de yapamam ki. Tuvalete gitmem gerek. Bahçeye de çıkamıyorum, bir bakınayım. Ah, buradan değil galiba. Şuradan ineyim bari. Uf, uf. Uf, daha fazla tutamayacağım. Hemen bir yer bulmam lazım. Uf, ay, burası da olmaz. Dişi Hades, bir bu eksikti.
Ay ne kabusmuş ama. Ay sinirden hıçkırık tuttu. Ah müstesna hanım. Rüyamda bana eziyet etmek neymiş göstereceğim sana yarın. Ah, ah, utanmadan bir de babamı kandırmış ahlaksız kadın. O şoförün kardeşim olduğunu hayal bile edemiyorum. Bu ev iyice kül kedisi masalındaki eve benzedi. Bir su içeyim ben.
Hadi Aslı hadi. Oh nihayet. Ay bu işte çok fazla uzadı, artık tutamayacağım. Of, ne yapsam? Hah, saksı. Ay, Müstesna teyze bana çok kızacak ama ne yapayım? En iyi yerde bu.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.